Merhabalar. Evet, artık bir yılı, koskoca bir yılı, yani iki bin yirmi üç yılını bitirmek üzereyiz. iki bin yirmi dört yılına girmemize az kaldı. Siz bu videoyu belki iki bin yirmi üç yılında, belki iki bin yirmi dört yılında izliyor olabilirsiniz. Hepinize selamlar ve saygılar. Biliyorsunuz ki tanıyanlar bilir, ben her yıl iki bin, e, gelecek olan yılla ilgili müthiş bir kitap çıkartıyorum ve zaman kalitesine, zaman kalitesine dair birçok bilgiyi de bu kitap içinde yer veriyorum. Ay ay olabilecekleri, gün gün olabilecekleri, yılın en şanslı tarihleri, yılın en problemli tarihleri, hayatınızı değiştirecek ritüeller, bereketinizi arttıracak ritüeller, kısaca hayatınızı kolaylaştırmak için kaleme aldığım Mevlana'nın Sözlerinden Olumlamalar kitabım şu an online kitap satan her yerde kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve şunu da hemen belirtmek istiyorum. Videonun açıklamalar bölümünde de kitapla ilgili linkler mevcut. iki bin yirmi dört. Esasında iki bin yirmi üç böyle Şubat ayı inanılmaz derecede hayatımızı can sıkan bir süreçle başlamıştı. Ama en çok hani merak ettiğiniz konu bu yılın en şanslı iki burcu, Boğa burcu ve İkizler burcu olmak üzere bu yılın altın, gold burcu olarak ilan ediyoruz. Bununla beraber kaderinin değişeceği, iki bin yirmi dört yılı içinde kaderlerinin değişeceği özellikle dört tane burç, ama bu dört tane burca bağlı olarak diğer burçları da hemen sizlere söylemek istiyorum. iki bin yirmi dört yılı içinde koçlar ve teraziler, balıklar ve başaklar bu yıl kaderinizin değişeceği olan burçlar. Doğum gününüze göre, doğduğunuz güne göre hangi terazilerin ve hangi koç burçlarının, balık burçlarının ve yay burçlarının kaderinin değişeceğini bu kitaba yazdım. Gün gün. Ve bununla beraber Koç burcu, terazi burcu, yengeç burcu ve oğlak burcu bu anlamda kadersel etkiye girecek olan burçlarla beraber balık, başak, yay ve ikizler burcu da kaderini değiştirecek olan burçlar arasında yer alıyor. iki bin yirmi dört nasıl bir yıl derseniz bana göre çok fazlasıyla canın yanacağı ve doğa olaylarının damga vuracağı bir yıl söz konusu. Sizlere bu video içinde üç tane tarih vereceğim ki bu tarihler iki bin yirmi dört yılı içinde son derece kritik ve sorunlu olabilecek tarihler. Şimdi sevgili dostlar, iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde konu başlıklarımız. Bir kere her şeyden önce doğa olayları iki bin yirmi dört yılına damga vuruyor. Depremler, sel, doğa olayları bu yılın en önemli gökyüzü olaylarının başında yer alıyor. Tabii ki gençler ve çocuklar bizim için son derece önemli. Bizim hayatımızda yer tutan, bizim göz bebeğimiz olan canlarımız ve ciğerlerimiz. Gençler ve çocuklar üzerinde taciz olaylarının artması, e, cinsel suçlarla ilgili konularda olayların yaşanması söz konusu olacak. Özellikle sosyal medya üzerinden gelecek zararlar ülkemizde fazlasıyla dikkat çekebilir noktada olabilir. O yüzden çocuklarınızın sosyal medya hesaplarını ve çocuklarınızın sosyal medya üzerinde neler yaptıklarını çok iyi izlemeli ve ona göre takip etmelisiniz. Bununla beraber sadece çocuklar ve gençler üzerinde değil, e, aynı zamanda fazlasıyla e, cinsel suçlarda bir artışın söz konusu olabileceğini buradan söylemek istiyorum. Ve iki bin yirmi dört yılında özellikle suikast olaylarında veya suikast olaylarında artış veya suikast olayları fazlasıyla dikkat çekebilir ve ses getirebilir. Bu anlamda siyasiler, iş adamları ve önemli görevlerde bulunan diplomatlar, devlet görevlileri ee, son derece dikkat etmeleri gereken bir yıldı. Ve <clears throat> iki bin yirmi dört yılı içinde din adamları ile ilgili sınavlar fazlasıyla dikkat çekecek. İşte buna gerek ülkemizde gerek dünyadaki din adamları ile ilgili olaylar fazlasıyla gündeme gelebilir sevgili dostlar. Ve biliyorsunuz iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları fazlasıyla zam oranlarının bizlerin hayatımızda hissettiği bir süreçti. Bakliyat, tahıl, buğday, yiyecek fiyatlarında artışlar ve yiyecek ürünlerinin e, üretiminde bir takım sorunlar.
söz konusu olabilir. Ve iki bin yirmi dört yılı siyaset ve iş dünyasında yaşanacak krizler, kayıp ve siyaset ve iş dünyasının içinde bulundurduğu kişilerle ilgili sağlık sorunları fazlasıyla dikkat çekebilir ki siyaset ve iş dünyasında yaşanacak kayıplarda dikkat çekebilir. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi üç yılıyla ilgili benim en önemli uyarılarımdan biri de köpeklerle ilgili yaşanabilecek e, olaylardı. E, biliyorsunuz sokak köpekleri e, fazlasıyla saldırganlaştı, barınak, barınaklarda yaşanan olaylar son derece ülkemizde büyük bir kriz yarattı ki yaratmalıydı da zaten. E, bu yılda köpeklerden bulaşabilecek hastalıklar, kuduz ve saldırı olayları <clears throat> dikkat çekebilir. Burada özellikle e, sokak köpeklerini besleyen dostlar belli dönemlerde, hatta e, yıl içinde lütfen daha uzak mesafeden, daha dikkatli, onların da ruh hallerinde bir takım bozulmaların olabileceğini bilerek hareket edersek son derece iyi olacaktır. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört bu süreçle beraber son derece önemli ve din adamları ve tıp doktorlarının saldırıya uğraması, bu saldırıların çok fazlasıyla dikkat çekmesi, cezaevi isyanları, denizde, karada yaşanabilecek soygunlar, yağmalar, e, sağlık alanında bazı ülkelerin yapacağı reformlar, değişimler söz konusu olabilir. Hava durumlarında ani bozulmalar, aşırı sıcak ve soğuklar ve değişimler de iki bin yirmi dört yılı içinde yaşanabilecek olayların başında geliyor. Şunun da hemen vurgusunu yapmak istiyorum. Bunlar benim astrolojik olarak öngördüğüm olaylardır. Ve sevgili dostlarım, e, af, ceza affı, ceza indirimi, bu anlamda ülkemizde bir konunun gündeme gelmesi, olayların gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Tekrar ediyorum, ceza indirimi, af, çünkü yeni bir anayasa, yeni bir anayasayla beraber ne yapmak gerekiyor? Ee, yani ne yapılacak, ne yapmak gerekiyor? Sanki ülkeyi ben yönetiyorum. Bu anayasanın kabulüyle beraber belki bir af gelebilir, ceza indirimi olabilir. Yani ceza ve hukukla ilgili konusu, konusunda değişimler söz konusu dikkat çekebilir. Ve bu yılın en önemli olaylarından biri de sevgili dostlar, ilaçlarla ilgili.
Uyuşturucularla ilgili, gazlarla ilgili, sulardan gelebilecek tehlikelerle ilgili e, son derece büyük olaylar, toplumsal olaylar yaşanabilir. Ve özellikle ilaçlardan gelebilecek tehlike, umarım bu hani birçok insanın, ben de aşı oldum ama ben BioNTech olanlardan değildim, Sinovac olanlardan biriyim. Sinovac, Sinovac aşısını daha risksiz bulduğum için e, bu aşıyı yaptırmıştım. Ee, özellikle BioNTech'le ilgili biliyorsunuz dünyada inanılmaz derecede bir takım olaylar, söylemler ve e, açıklamalar söz konusu oluyor. iki bin yirmi dört yılında bu aşılarla ilgili ve yan tesirleriyle ilgili, ilaçlarla ilgili olacak olan gelişmelerle ilgili konuda birçok e, olay e, yaşanabilir sevgili dostlarım. Ve umarım bunlarla da ilgili yan etkiler iki bin yirmi dört yılı içinde çok fazlasıyla e, yaşanır hale gelip zarar verici bir noktaya gelmez. O yüzden son derece tehlikeli. Şimdi dedim ya, bu yıl doğa olaylarıyla ilgili inanılmaz derecede olayların yaşanabileceği bir yıl diye. yedi Şubat'la on Şubat arasında, yirmi üç Nisan'la yirmi beş Nisan arasında, on sekiz yirmi Ağustos tarihleri arasında e, depremler, yer sarsıntıları e, yaşanabilir ve e, bu tarihlerde yer sarsıntıları fazlasıyla dikkat çekebilir. Umarım sorunsuz, kolay ve problemsiz bir şekilde bu olayları atlatırız. Ve tabii e, bununla beraber bu arada şunu da hemen belirtmek istiyorum. Mevlana'nın sözlerinden olumlamalar bu kitapta ay ay olabilecek ve yaşanabilecek ve nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda sizlere verdiğim tiyolarla şu an raflardaki yerini aldı. Kitabımı online kitap satan her yerden kolaylıkla alabilirsiniz. Şimdi sağanak yağmurlarla beraber dolu fırtınalar, yani doğa olayları dikkat çekecek. Ünlü tanınmış kişilerin, politik rakiplerin, büyük ve etkin kral ve e, insanların beklenmeyen vefatlarıyla birlikte dinsel liderlerin ölümleri gerek ülkemizde gerekse dünyada, ünlüler dünyasında hem de sevenleri tarafından üzüntüyle karşılanabilir. Çok fazlasıyla eş ölümleri e, yaşanacak. Bazı yöneticilerin yaşayabilecekleri skandallar, yönetim değişimleriyle birlikte din adamları, tıp doktorları ile ilgili yaşanacak olaylar e, söz konusu olabilecek. Ve tabii ki hava durumları son derece önemli.
Dedim ya, iki bin yirmi dört biraz ekonomiyi soracaksınız. Ekonomik verilerle de ilgili çok sevimli ve güzel, e, şeyler söyleyemeyeceğim. Ekonomik anlamda inanılmaz derecede, e, sarsıcı olaylar dünya üzerinde, gerek ülke üzerinde ve göç, göçe bağlı bir takım, e, olaylar da gündeme gelecek sevgili dostlar. Evet, size iki bin yirmi dört yılının yaşanabilecek bazı konu başlıklarını bu video içinde anlatmak istedim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Ve her şeyden önce Mevlana'dan olumlu, Mevlana'nın sözlerinden Olumlamalar adlı kitabımı da e, esasında çok tatlı bir yeni yıl hediyesi olabilir. Sevdiklerinize zaman hediye etmiş olacaksınız. iki bin yirmi dört yılı içinde yaşanabilecek tüm olaylar bu kitap içinde. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada iki bin yirmi dört burç yorumları da hemen videonun açıklamalar bölümünde izlerseniz burcunuzun sizlere neler getireceğini de öğrenmiş olursunuz. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın. Bay bay. Umarım yeni yıl hayatınızın en güzel günlerinin başladığı bir yıl olur. Siz de iki bin yirmi dört yılının bana hediyesi nedir deyip tekrar edip olumlamaya katılmak için evet yazarsanız hayatınızda iki bin yirmi dört yılında hediyelerle karşılaşmamanızın imkanı yok. Bay bay.